YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle Ortaokul 8. Sınıf Türkçe Kitabı Türk Plastik Sanatları Metni Etkinlik Cevapları sayfa 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97'yi yapacağız. 8. Sınıf Türkçe Kitabı Türk Plastik Sanatları Metni Etkinlik Cevapları. 8. sınıf Türkçe kitabı sayfa 90, 94, 95, 96, 97. Soru. Türk sanatları denilince aklınıza hangi sanat türleri geliyor? Bunlarla ilgili bilgilerinizi sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Kısa cevap. Türk sanatları denilince aklıma hat sanatı, minyatür, ebru, cini, halı dokuma, ve tezbih gibi sanat türleri geliyor. Has sanatı yazının estetik bir biçimde sunulmasıdır ve Osmanlı döneminde oldukça gelişmiştir. Minyatür kitap süslemelerinde kullanılan küçük boyutlu resimlemeler sanatıdır. Ebru su üzerinde yapılan kağıt süsleme sanatıdır ve renklerin suya dalgalandırılmasıyla oluşturulur. Çini, seramik yüzeylere uygulanan renkli, sıradan oluşan bir sanattır. Halı dokuma, Türk kültürünün önemli bir parçası olup her ögenin kendine özgü desenleriyle dikkat çeker. Tezbih ise altın ve renkli boyalarla yapılan kitap süsleme sanatıdır. Bu sanatlar Türk kültürünün ve estetik anlayışının önemli örneklerini yansıtır. Uzun cevap Türk sanatları zengin, kültürel geçmişimizin bir yansımasıdır. Hat sanatı Arap alfabesinin estetik yazımı içermektedir. Osmanlı döneminde gelişen bu sanat dalı sanatçının yeteneğini yansıtır. Minyatür küçük boyutlu resimlere sanatlıdır ve tarihi olayları betimlemek için kullanılır. Ebru su üzerinde yapılan kağıt süsleme sanatıdır. Renkli boyaların dalgalandırılmasıyla oluşur. Çini seramik üzerine uygulanan, çeşitli renkleri sıradan oluşan ve isnik çinleri ile tanımlanır. Halı dokuma her bölgenin kendine özgü desenleriyle dikkat çeker. Tezbih, el yazması eserlerin süslenmesi için kullanılan altın ve renkli boyalarla yapılan bir sanattır. Bu sanat türleri Türk kültürünün ve sanatının derinliğini gösterirken estetik anlayışımızı da yansıtır. Soru. Metindeki önemli bilgi, düşünce ve olayları daha sonra hatırlatmak amacıyla metni not alarak okuma stratejisine uygun şekilde okuyunuz. Bunun için metnin türünün özelliklerine ve noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz. Sessiz okuma sırasında metinde önemli gördüğünüz bölümleri defterinize not ediniz. Okumanın ardından notlarınızı arkadaşlarınızın notlarıyla karşılaştırınız. Cevap Verilen metni dikkatli bir şekilde birkaç defa okuyunuz. 8. Sınıf Türkçe Hecce Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 94 Cevapları 1. Etkinlik Soru Okuduğunuz metinde kullanımlarında hareketle aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Cevap Musiki e. Müzik Ehlileştirme Ç. Evcilleştirme Halis G. Saf Heybe A. At, eşek ve benzeri binek hayvanların eyeri üzerine geçirilen veya omuzda taşınan, içine öteberi koymaya yarayan, kilim veya halıdan yapılmış iki gözlü torba. Figür F. Resim ve heykel sanatlarında varlıkların biçimi. Mabet h içinde ibadet edilen yapı, tapınak, ibadethane. Vakıf b bir hizmetin gelecekte yapılması için belli şartlarla ve resmi bir yolla ayrılarak bir topluluk veya bir kimse tarafından yapılan mülk. Tecessüs c kendini ilgilendirmeyen şeyleri belli etmeden öğrenmeye çalışma. İkinci etkinlik. Soru. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Birinci. Hayvan figürlü eserler hangi adla anılmaktadır? Cevap. Hayvan figürlü eserler hayvan üslubu adıyla anılmaktadır. İkinci. Türkler yerleşik hayata geçtikten Sanat anlayışında ne gibi değişiklikler olmuştur? Cevap: Türkler yerleşik hayata geçtiklerinde katı maddeleri, taşı, tahtayı, camı ve çiniyi daha büyük bir zevkle işlemeye başlamışlardır. Bu sanatın kalitesini ve çeşitliliğini artmasına neden olmuştur. 3. Yazar neden tarihi eserleri korumanın vatanı korumak kadar önemli olduğunu söylemektedir? Cevap Yazar tarihi eserlere bir milletin kültürel mirası ve kimliği oluşturduğunu belirtmektedir. Bu eserlerin korunması, geçmişin ve kültürel değerlerin gelecek nesillere aktarılması açısından vatanın korunmasını eş değer bir öneme sahiptir. 4. Okuduğunuz metinde Türk plastik sanatıyla ilgili neler öğrendiniz? Açıklayınız. Cevap Türk plastik sanatları, katı ve yumuşak maddelerin işlenmesiyle ortaya çıkan çeşitli sanat dallarını kapsamaktadır. Halı dokuma, minyatür, ebru, çini gibi sanat türleri Türk kültürünün zenginliğini ve estetik anlayışını yansıtmaktadır. Ayrıca yerleşik hayata geçişle birlikte Türkler sanat anlayışını geliştirerek daha çeşitli ve estetik eserleri ortaya koymuşlardır 5. milli eğitim temel kanununun Türk kültür eserlerinin mana ve değerlerini Türk milletinin bütün fertlerine öğretilmesi istemesinin nedeni ne olabilir düşüncelerinizi sözlü olarak ifade ediniz cevap milli eğitim temel kanunun bu isteği kültürel mirasın korunması ve aktarılması amacını taşımaktadır Türk kültürünün eserlerinin değeri ve anlamı ulusun kimliğinin ve birliğinin korunmasına katkı sağlar. Bu nedenle genç nesillerin bu eserlerin kıymetini bilmesi toplumsal hafızanın canlı tutulması ve kültürel devamlılık açısından son derece önemlidir. 8. sınıf Türkçe Hecce Yayıncılık ders kitabı sayfa 95 cevapları 3. etkinlik soru Okuduğunuz metnin konusunu ve ana fikrini aşağıya yazınız. Cevap Metnin konusu Türk plastik sanatlarının zenginliği ve tarihi eserlerin korunmasının önemli önemi üzerine odaklanmaktadır. Ana fikri ise Türk sanat eserlerinin kültürel değerlerinin bilinmesi ve korunmasının gerekliliğidir. Sanat eserleri bir milletin kültürel kimliğini oluşturan önemli unsurlardır. Ve bu eserlerin gelecek nesillere aktarılması esastır. 4. Etkinlik Soru Cümlelerin altını çizmek, kelimeleri koyu veya italik yazmak, renklendirmek, farklı puntu ya da font kullanmak, metindeki önemli bölümleri vurgulamak için başvurulan bir yöntemdir. Okuduğunuz metinde bazı cümleler koyu, bazıları ise altı çizili şekilde yazılmıştır. Sizce bu bölümler dışında metindeki hangi bölümler koyu ya da altı çizili şekilde yazılmalıydı? Metnin üzerini işaretleyerek gösteriniz. Cevap İstanbul fethinden sonra Türklerin vücuda getirdikleri eski eserlerini gören yerle yabancı herkes onlara hayran olmaktan, kendini alamaz. Türkler yerleşik medeniyete geçince bu medeniyetin temeli olan katı maddeyi, taşı, tahtayı, camı, çiniyi daha büyük bir zevkle işlemişlerdir. 5. etkinlik. Soru. Aşağıdaki cümleleri ögelerine ayırınız. Cevap. 1. Bu eserlerden pek büyük bir kısmı yanmış, yıkılmış, kaybolmuş, yabancıya gitmiştir. Özne bu eserlerden pek çok büyük bir kısmı. Yüklem yanmış, yıkılmış, kaybolmuş, gitmiştir. Belirtili yabancıya. İkinci, her okulun Türk sanat eserlerinin resimlerini, planlarını, maketlerini gösteren müzikleri olmalıdır. Özne, her okulun Türk sanat eserleri, resimleri, planları, maketlerini gösteren müzeleri yüklem olmalıdır. 3. Bu eserlerden hareket ederek yeni bir eser vücuda getirilebilir. Özne yeni yeni eserler yüklem vücuda getirilebilir. Belirtili nesne bu eserlerden hareket ederek. 4. Avrupalılar bizim eserlerimizdeki motifleri kullanarak modalar icat etmişlerdir. Özne Avrupalılar Yüklem icat etmişlerdir. Belirtili nesne modalar Belirtili nesne motifleri Zarf kullanarak 5. Plastik sanat eserlerini incelemenin en pratik yolu onların benzerini yapmaktır. Özne Plastik sanat eserlerini incelemenin en pratik yolu yüklem yapmaktır. Belirtilen nesne onların benzerini. 6. En güzel sanat eseri motiflerin çoğaltılması bir kültür çalışmasıdır. Özne en güzel sanat eserleri motiflerin çoğaltılması yüklem yeni bir kültür çalışmasıdır. 8. sınıf Türkçe Hecce Yayıncılık ders kitabı sayfa 96 cevapları 6. etkinlik soru Aşağıdaki cümlelerden hangilerinin nesne almıştır? Cümlelerin nesnelerini yanlarına yazınız. Cevap. Malını yemesi bilmeyen zengin her gün zühürttür. Malını Akılsız başın cezasını ayak çeker cezasını. Doğruyu söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Doğruyu söyleyeni. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Hesap. Burası yemek kokuyor. Yemek. Burada nesne bulunmamaktadır. İlkbaharda bitkiler yeşerir. Burada nesne bulunmamaktadır. Yalnızlığıma doğru yürüyorum. Yalnızlığıma. Size verdiğim etkinliği yapmalısınız. Etkinliği. Bu akşam şehre dönüyormuş. Burada nesne bulunmamaktadır. Soru: Cümledeki nesnelerin cümle cümlenin anlamını nasıl etkilediğini aşağı yazınız. Cevap: Cümledeki nesneler cümlenin anlamını derinleştirir ve cümleye öz, öz, özgürlük katar malını vurgulayarak zenginlik ve sözlük arasındaki tezatı belirgenleştirir. Cezasını kullanarak akılsızlıkla ilgili bir sonuç ortaya koyar. Ceza kavramını somutlaştırır. Doğru söyleyeni kullanmak, gerçeğin toplumdaki karşılığını ve toplum morlarını meydana okuyan bir durumu ifade eder. Hesap cümlede bir belirsizliği ifade ederek genel bir durumu temsil eder. Yalnızlığıma ifadesi kişinin duygusal durumunu ifade ederek yalnızlığın ağırlığını vurgular. Etkinliği kelimesi belirli bir görevi veya sorumluluğu ortaya koyarak cümlenin aciliyetini artırır. 7. etkinlik soru. Yukarıdaki cümlede bulunan fiillerin altlarını çiziniz. Fiillerin arasındaki farkı söyleyiniz hangi cümlede işi yapan bellidir? Söyleyiniz. Cevap A. Geziye gitti cümlesinde altı çizili fiil gittidir. Bu cümlede işi yapan bellidir. O gitti ifadesi de gizli özne olarak düşünülür. Yani bu cümlede hareketi gerçekleştiren kişi açık ya da gizli olarak bilinir. B. Geziye gidildi cümlesinde altı çizili fiil gidildidir. Bu cümlede işi yapan belli değildir. Edilgen bir yapı vardır. Yani fiilin kim tarafından yapıldığı belirtilmemiştir. Soru. Aşağıdaki fiilleri cümle içinde kullanınız. Cevap. Yaz. Her sabah günlüğüme bir şeyler yazarım. Sev. O kitabı çok seviyor. Oku. Bu hafta sonu yeni bir roman okuyacağım. Bil. Bu konuyu çok iyi biliyor. Bak. Camdan dışarı uzun uzun baktı. Başla. Dersi çalışmaya yarın erkenden başlayacağım. 8. sınıf Türkçe hece yayıncılık ders kitabı sayfa 97 cevapları. Soru. Aşağıdaki fiillerin kök ya da gövdelerinde i veya i eklerinden birini ekleyerek cümle içinde kullanınız. Cevap. Yaz. Bu metin henüz yazılmadı. Sev. O şarkı herkes tarafından çok sevildi. Oku. Kitap kısa sürede okundu. Bil. Bu konu herkes tarafından bilinir. Bak. Çanta masanın üstünde dikkatlice bırakıldı. Başla. Projeye dün başlanıldı. Soru. Fiiller ek aldıktan sonra cümlede anlam bakımından nasıl bir farklılık oluşmuştur? Aşağı yazınız. Cevap Fiiller il ve il eklerini aldıklarında edilgen bir anlam kazanır. Yani cümlede işin kimin tarafından yapıldığı belirtilmez. İşin kendisi önem kazanır. Örneğin yaz fiili yazılmak haline geldiğinde yazma işlemini kimin yaptığı belirtilmez. Sadece yazma eyleminin gerçekleştiği ifade edilir. Se fiili sevilmek haline geldiğinde işin öznesi pasif duruma geçer ve sevme eyleminin başkası tarafından yapıldığını belirtir. Bu ekler fiillerin anlamını edilgen hale getirir ve işi yapmanın önemli olmadığı bir vurgu oluşturur. 8. Etkinlik Soru sınıfınızda tarihi eserlerimizi korumak konulu bir konuşma yapınız. Konuşmanızda yaratıcı konuşma stratejisini uygulayınız. Bu stratejiyi uygulamak için bir önceki arkadaşınızın anlattıklarını dikkatlice dinleyiniz. Arkadaşınızın söylediklerinden hareketle konuşarak veya farklı bir bakış açısı geliştirerek konuşmanızı tamamlayınız. Konuşmanızda yabancı dillerden alınmış, Dilimize henüz yerleşmemiş kelimelerin Türkçelerini kullanmaya özen gösteriniz. Kısa cevap. Tarihi eserlerimiz milletimizin geçmişini ve kültürünü yansıtan değerli miraslardır. Bu eserleri korumak, gelecek nesillere aktarmak ve kültürel kimliğimizi sürdürebilmek için çok önemlidir. Yabancı kelimeler yerine Türkçemizi kullanarak kendi dilimize sahip çıkmamız kültürel korumanın bir parçasıdır. Uzun cevap. Arkadaşımın da belirttiği gibi tarihi eserler sadece taş veya tuğladan yapılmış yapılar değil. Aynı zamanda bir milletin geçmişini, kültürünü ve kimliğini yansıtan çok önemli değerlerdir. Bu eserleri korumak aslında kendi kimliğimize sahip çıkmaktır. Tarihi eserlerin korunması sadece fiziksel olarak onların bakımı ve onarımıyla sınırlı değil. Aynı zamanda bu eserlerin önemini ve değerini bilmek, farkındalık oluşturmak da ilgilidir. Eserler, bu eserlerin yok olursa köklerimizle olan bağımız da kopar. Ayrıca dilimiz de bu kültürel mirasın bir parçasıdır. Türkçemizi doğru kullanmak ve yabancı kelimelerden uzak durarak kendimizi dilimize sahip çıkmak da, kültürel mirası katkıda bulunur. Hepimizin bu konuda üzerine düşeni yapması gerekiyor. Gelin tarihi mirasımızı koruyalım ve dilimizi yaşatalım. 9. Etkinlik Soru Okuduğunuz metinde yazarın vatan çıplak topraktan ibaret değildir. Bir milletin asıl vatanı yarattığı kültürel eserleridir. Sözünden hareketle defterinize kelime ve kavram havuzundan seçerek Yazma yöntemini kullanarak hikaye edici veya bilgilendirici bir metin yazınız. Bu amaçla konuyla ilgili aklınıza gelen kelime ve kelime gruplarını kağıtlara yazınız. Arkadaşlarınızın yazdığı kağıtlarla kendi kağıtlarınızı bir masada toplayarak kavram havuzu oluşturunuz. Metninizi oluşturduğunuz kavram havuzundan yararlanarak yazınız. Metninizi gözden geçirdikten sonra Varsa metninizde yazım ve noktalama hatalarını ve anlatım bozukluklarını düzeltiniz. Yazdığınız metni sınıfta arkadaşlarınıza okuyunuz. Kısa cevap: Kültür bir milletin en büyük hazinesidir. Bu hazneyi korumak, tarihi eserlerimize sahip çıkmak mümkündür. Tarihi eserler bir ülkenin ruhu ve geçmişi yansıtan aynılardır. Uzun cevap: sadece vatan toprak değildir. Aynı zamanda üzerine yaşanmışlıkları, hikayeleri ve kültürleriyle bir milletin kalbini taşıyan bir değerdir. Bir milletin gerçek vatanı sadece coğrafi sınırları değil, yüzyıllar boyunca oluşturduğu kültürel eserlerdir. Her bir cami, saray, köprü ya da çeşme, geçmişten günleri taşıdığımız birer hatıradır. Bir gün Tozlu bir şehir sokaklarında yürürken eski bir yapının önünde durdum. Tarihin dokusuyla zamana meydan okuyan bu yapı bana bir şeyler fısıldıyordu. Eski zamanların izlerini, yaşanmış hayatları, orada kurulan dostlukları. O anda anladım ki vatan sadece taşlardan ibaret görmek mümkün büyük bir yanılgıdır. Vatan milletin kültürel mirasını anılarını ve değerleri içinde barındıran bir bütünlüktür. Bu nedenle her bir tarihi eser bizim için korunması gereken kutsal bir emanet gibidir. Eğer bu mirası korumazsak köklerimizden kopmuş oluruz. Bu yüzden hepimiz bu eserlere sahip çıkmalı ve onları geleceğe taşımalıyız. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum web sitesine ulaşabilirsiniz videomuzu beğenmeyi kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.